Depremden kaçışla ilgili farklı farklı görüntüler kaydedildi. Onlardan bir tanesi depreme yakalanan bir oto tamirci. Tam o sırada adamcağız çayını koyuyormuş. Tabii o anda depremin olmasıyla birlikte elinde çaydanlık, onu da bırakmıyor bir yandan. Farkında bile değil ki o onu bırakmadığının.
Bence de.
Can havliyle o sıcak kaynar suyla birlikte koşuyor. Aslında yaralanmamış olması sevindirici durum. O kaynar suyla, çayla birlikte oto tamir dükkanının içerisinden arkadaşlarıyla koşmaya başlıyor. Zaten herkeste aynı durum var. Önce bir paniklesem mi, paniklemesem mi? Bir de etraftakilerin aslında hareketleriyle biraz daha durum değişiyor. Herkes koşarken ben de koşayım diyorsunuz.
Doğru. Yani o tetikliyor aslında.
İşte bu farkındalığı ne kadar sağlarız? Tabii tetikliyor. Ya da ama işte çok da kolay değil.
Herkes sakin dursa aslında o da mümkün değil. Evet, mümkün olmuyor.
Çok da kolay değil.
Hele üst üste bu depremler insanları daha da bir paniğe sevk etti. Hani
Tabii bir yandan da hocaları takip edip işte hocaların da açıklamalarından herkesin kafası karıştı. Her biri ayrı ayrı değerli, kıymetli hocalarımız ama diyorum niye?
maalesef.
Hiç bilmediği, nasıl doktora gittiğimizde canımızı emanet ediyoruz biz hekimlere. Onlardan gelecek iyi cümleleri ya da olumlu cümleleri bekliyoruz ya da gidişatı kötü de olsa bilmek istiyoruz ama bilimde işte görüş farklılıkları olabiliyor. Burada sadece insanları şaşırtan o görüş farklılıklarının uçtan uca farklı olması yani.
Ya tabii bu şey hani pozitif bir bilim tamam yer bilimi ama çoğu da böyle biraz tahmine dayalı, öngörüye dayalı bir iş.
Evet, maalesef. Bir de çok geçmişi olan da bir durum değil yani depremlerin o tarihsel veriyoruz ama o tarihteki depremleri ölçecek bir teknoloji de yok o zaman.
Yani evet, doğru. Hani şimdi de sismik teknoloji var ama bak şimdi gazetede bir şey okudum. Bunun da fırsatçısı çıkmış.
Nedir?
Her tarafta mobil deprem uyarı uygulamaları çıkmış. Herkesi paniğe yol açıyorlar. Yani burada bir tane olur. 1000 tane uygulamayı indirmeyin telefonunuza. Ne olacağı da belli değil.
Ha, tabii şimdi bir de onun rantı başlamıştır. Ben onu görmedim. Ne güzel yakalamışsınız.
Ya acayip acayip uygulamalar şimdi telefonla indiriyorsun, depreme haber veriyorum diyor.
Ne diyor? Çoğalan deprem erken uyarı uygulamaları güvenliğinizi tehdit edebilir. Ya gözünü seveyim burada bari hani bir fırsatçılığa gitmeyin. İnsanların zaten canı burnunda, herkes bir...
Hani ben depremi bildiririm uygulamaları herhalde. Herkes bir şey uydurmuş işte yüklüyor insanlar da ne yapsınlar?
Ancak bu uygulamalar depremle ilgili doğru bilgi vermediği gibi halkı paniğe sürüklüyor. Bakın bu panik sonrasında işte bu yaralanmalar, hayatını hasta olanlar var, kalp krizi geçirme ihtimali olanlar var.
Tabii.
Yani bunların düşünülmesi lazım. Bilişim uzmanları uyarmış. Uygulamaların bazılarındaki yazılımlar bankacılık uygulamaları gibi bilgileri ele geçirme potansiyelini aldı işte.
Buyur.
Bir de dedim dolandırıcılık yani bir de buradan dolandırıcılık.
İndirmeyin yani her bilmediğiniz uygulamayı. Uyarıyor zaten. Hani Hem hani sağlığınız gidecek, bilmiyorum uyarıyor mu bir yerleri, hem de paranıza göz dikiyorlar yani.
Hiçbir bilmediğiniz uygulamayı, yani nereden bileceğiz derseniz de güvenilirliği sağlanmış uygulamalar zaten belli.
Belli.
O yüzden sakın o bilmediğiniz hiçbir uygulamayı indirip bir de bankadaki paranızdan vesaire olmayın. Sonra bir anda telefonunuz çalmasın. Sizi dolandırıcılıktan işte çağırıyoruz, buyurun ifadenizi alacağız demesinler yani. Bunlar da olan şeyler. Yazıklar olsun, ne diyeyim, görmemiştim ben onu.
Maalesef.
İyi ki de görmüşsünüz. Yazıklar olsun. Şimdi nasıl bu paniği atlatacağız aslında? Bireysel olarak ilk anda yaşanan bu paniğin önüne geçmek çok da kolay. Aslında en zoru. Nasıl depremden sonra şunu konuştuk. Buradaki yıkım elbet bir şekilde binalar kalkar ama o travma, insanların o psikolojisinin yıkımını kaldırmak en zoru diye.
Doğru.
Çünkü ömür boyu devam edecek, onlarla yaşayacak ki onlar yakınlarını, evlerini ne varsa kaybettiler.
Yani camdan atlayanların aslında o psikolojiyle atladı.
Dedi ya o gün hocamız, mutlaka öncesi vardır diye.
Evet.
Yani mutlaka öncesi.
Kesinlikle. Normal değil çünkü yani. O kadar yüksekten kendini bırakmak kolay bir şey değil.
O kadar iyi anlıyorum ki ben onları bir yandan, o kadar iyi anlıyorum ama işte bunu da çözmek durumundayız. Biz bizi...
Yani dün bir arkadaşımla konuştum. Malatya'da depremi yaşamış bir arkadaşım. Şimdi İstanbul'da yaşıyor. O an hani herkes normal dışarı çıkarken ben çıkıp bayılmışım dedi. Komşular beni ayılttı. Yani sonra depremzede olduğumu söyleyince anladılar beni dedi. Yani tabii sen daha iyi anlıyorsun. Ben çok anlamıyorum. Yani yaşayanlar daha çok anlıyor.
Valla bence bunun ayıbı yok.
Kolay değil.
Arkadaşınızın söylediğinin aynısını ben yaşadım.
Doğru.
Yani o yüzden bunu nasıl yaşamayız'a bakmamız gerekiyor. Çünkü insan kendini de sorguluyor. Mesela ben o günden beri kendimi sorguluyorum. Benim depremden sonra zaten hayatım değişti, onu söylüyorum. Yani depremden sonra, yani beni bilirsiniz ne kadar soğukkanlıyımdır.
Yani burada masa sallanınca sen... Doğru. Doğru.
Ama bu öyle bir şey değil.
Şimdi bütün İstanbul senin gibi aslında. Yani bak bu üçler filan insanları sokağa döküyor artık.
Evet ama Allah yaşatmasın.
Hani artçılar, üçler, işte Büyükçekmece'de ben pazar günü Beylikdüzü tarafına gittim. Tam o sıralarda o Büyükçekmece'de ben hissetmedim, arabadaydım ama bir baktım herkes dışarı doğru çıkıyor.
Hissettiniz mi?
Anladım ki o bölgede bir şey olmuş. Artık küçükler de İstanbulluyu biraz,
Ama ne yapsınlar? Yani ne yapacağız bunları atlatmak için? Bir, mesela ne kadar güzel soğukkanlı biri var. Genelde ben olurdum. O ben <laughs> özeniyorum artık. Hocamıza sonra aradım, onu sordum. Dedim ki hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak mıyım? Yani çünkü benim karakterime de uygun bir şey değil bu.
değil mi?
Ama bunu atlatmak maalesef çok zor. Ben Kocaeli'de okudum. Buradan Kocaeli Üniversitesi'ndeki tüm hocalarıma da selam olsun. Orada mesela yaşayan, birlikte okuduğumuz arkadaşlarım vardı. 99 depremin üstünden yıllar geçmiş. Hala daha Depremle ilgili bile konuşmazlardı. Yani lütfen ne olur derlerdi.
Yani o 45 saniye süren bir depremdi.
Yani
Bir ay sonra Bolu'da olan mesela çok daha etkileyiciydi.
aman Faruk abi ne yapacağız?
Neyse, evet yani buna alışacağız.
Buna hazırlıklı olacağız. Şöyle hazırlıklı olacağız. Bireysel ayrı ama tabii ki vatandaş da izlerken bize diyor ki şimdi nasıl hazırlıklı olalım? Binalarımızı hazır etmek için elimizden geleni yapacağız. Bir afet planından bahsediliyor AFAD tarafından. Bu arada ben Cuma günü bunu söylemeyi unuttum. Deprem zamanında çok dile getirmiştim. Yine söyleyeceğim. Bakın Maraş'taki deprem ilk yaşandığı anlarda A Haber bölgeye ulaştığında biz de dahil olmak üzere. Çünkü burada haber merkezindekiler sonra anladılar ne olduğunu ama biz bölgeye ulaştığımızda bir deprem oldu ve Adıyaman'la Maraş'ta hissedildi diye gittik.
Değil mi?
Orada yıkım, işte bir can pazarı kurulmuş, insanlar ne olduğunu anlamamış, ikinci depremi yaşadıktan sonrasından bahsediyorum. Hiç kimse bir yandaki şehirde deprem olduğundan haberdar değildi. Bilmiyordu yani, herkes kendi başına geldi ve orada bir deprem oldu zannediyordu. 11 il, koca bir ülkeden bahsediyoruz. Şimdi İstanbul'dan bahsettiğimizde burada olacak bir deprem yine yakın illeri o büyük deprem etkileyecek. Bizim en büyük eksikliklerimizden AFAD demişken aklıma geldi ve yapılması gerekenlerden biri. Düşünsenize yani şimdi gerçeği konuşalım. AFAD ekipleri, onlar da sonuçta bir can, bir aile. Canla başla Türkiye'nin her yerindeki depremlere gittiler. Ben gözlerimle gördüm nasıl çalıştıklarını, nasıl canlarını hiçe saydıklarını. Bütün ekipler için söylüyorum bunu bu arada, AFAD için değil. Ama bu kadar büyük bir depremde bireysel olarak hepimizin en azından buna para vermiyorsunuz, bir şey yap, gönüllü olarak gidip bir eğitim almamız şart. Nasıl ilk yardım eğitimimizin olması gerektiği gibi her şehirde, her ilçede buna ulaşabileceğimiz yer var. Kimisi işte bir hafta süren bir eğitim, temel eğitim. Yani sonuç olarak bunları bilmek de bu ilk paniği sakinleştirecek şeyler. Bir insan ne kadar bir konu hakkında bilgi sahibi ise o kadar az panikler.
Değil mi?
Deprem bambaşka bir şey ama birileri gelene kadar en azından bizim birbirimize yetmemiz açısından. Türkiye'nin dört bir yanı için söylüyorum bunu. Var mı mesela böyle bir eğitiminiz? Yok. Yok. Var mı böyle bir eğitimim? Yok. AFAD binası karşımızda.
Değil mi? Ne kadar yakın.
Ben başta bizi eleştireyim. O yüzden bu önemli. Şimdi müdahale planı devreye alınmış. AFAD deyince geldi.
Böyle mahalle temsilcileri vesaire var diye biliyorum ben ama.
Tabii tabii ama hiç yani bilmiyoruz. O yüzden o eğitimi almak lazım.
Yani muhtarlıklar belki, evet.
Acil durumlarla ilgili tüm ihtimaller tek tek hesaplanmış, görev listesi güncellenmiş söylediğiniz gibi. Ve 18 ilden destek seferberliği bakanlıklar teyakkuza geçirecek ve bugün olacak afet farkındalık eğitimi ilk ders, bu önemli.
Çocuklara.
Afet müdahale planı devreye alınacak gibi gibi. Burada da ben ne yapabilirim? Yani bizim de bir şey yapmamız lazım. İşte o da bu. Sonrasında tabii ilk konuşacağımız başlık bu binalar. Bu binaların 2000 öncesi özellikle yenilenmediği sürece biz bu panikleri yaşamaya devam edeceğiz.